Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vadide uzman avlayacağız. Vahşi uzmanlara saldıracağız. Çarımız yirmi dokuz level oldu. Şu anda gayet yeterince güçlüyüz. En azından otuz levelde elimizi yapmamız lazım. C H C H gezip uzmanları keseceğiz. Bakalım bize neler atacak. Evet, bundan bir şey çıkmadı maalesef ki. Bir aşağı bakalım tekrardan. C H C H gezeceğiz arkadaşlar. Başka e, yapılabilecek şu an için pek bir şey yok. Bugün yalnızım. Tek başımayım. Evet, aşağıda uzman yok. Hemen C H atlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi gündüz, yani sabah saat dokuz buçuk dokuz kırk civarlarındayız. O yüzden herkes uyuyordur büyük ihtimalle. Hazır C H'ler boşken Evet, C H abi hiçbir şekilde vermiyor.
Verir mi?
Sürdük mü sene, ne yaptık anlamadım ama hatamız olduysa affola yani. Uzman kardeş. Seni kesiyor diye kırılıyorsun. Seni kesmeden de olmuyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan hemen tekrardan gidelim. C H atlayalım. Evet arkadaşlar, uzmanımız burada. C H bire geldik. Tekrardan çıkmış. Hemen şöyle hızlı bir şekilde keselim vakit kaybetmeden. Kimseye kaptırmadan. Son darbeye hadi. Yok abi. Arkadaşlar bunu bir çıkarma taktiği vardır elbet. Bu taktiği bilen arkadaşlar yoruma çöksün abi. Bunu en kolay şekilde nasıl çıkartabiliriz? Ne yapmamız lazım? Bakalım buralarda var mı? Evet. Aşağıda var bu sefer. Hadi bakalım bu sefer çıkacak. Çıkacak mı? Çıkacak mı? Ah be. Çıktı ama baltalı mızrak. <laughs> Arkadaşlar bizim işimize yaramaz. Tekrardan bir yukarı bakalım. Belki spam olmuştur. Spam olmadıysa tekrardan C H'ye atlayalım. Bakıyoruz şöyle hemen hızlıca. Spam olmamış. Evet, tekrardan C H atlayalım. Bakalım hemen hızlı bir şekilde C H ikiye geçtik. Uzman var mı? Maalesef yukarıda yok. Aha, evet şimdi geldi. Evet dostum gel bakalım. Seni bir keselim. Hadi lütfen artık bize güzel bir şeyler at. Aşağıda atma da. Ya hiçbir şey çıkmadı gene. Bakalım aşağıda var mı? Evet, aşağıda da var. Hadi yavrum kemik, bu sefer kesin atacak. Bu sefer güzel bir şeyler atacak arkadaşlar. İnanıyorum, totem yaptım. Hadi bakalım totemimiz tutacak mı? Vur şuna. Yapma be. Tutmadı totem arkadaşlar. Dolandırıldık. <laughs> Kandırıldık maalesef. Neyse hemen hızlı bir şekilde C H atlayalım tekrardan. Yukarıda büyük ihtimalle spawn olmamıştır. Aynen. Bakalım hemen C H üçe geçtik. Uzmanımız spawn olmuş mu? Evet, şurada olmuş bu sefer. Hızlı bir şekilde keselim. Bakalım belki bundan bir şeyler atar mı? Yok abi. Sanırım item düşürme oranı çok bir şey atmıyor. Uzmanlar bile artık boş geçiyor. Eskiden olsaydı şakır şakır item düşerdi. Evet, aşağıda var bir tane daha uzman. Onu da keselim. Allah'tan şu ninjanın oraya gitmiyor. Adam oraya otomatiğe salmış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah be. İlk zırh çıktı. Zaten bir tane daha düşürmüştük ilk zırh. Onu da koyalım, belki efsunludur. Evet, efsunlu geldi abi. Şunu atalım. Bununla işimiz yok. Efsunlu olan bizim için daha mantıklı olur. Yani şöyle hızlı bir şekilde tekrardan yukarı çıkalım. Arkadaşlar bakalım spawn olmuş mu? Bazen olabiliyor hemen hızlıca. Ama yok görünürde. Tekrardan C H atlayacağız. Evet arkadaşlar, uzmanımız gelmiş buraya. C H dörde geçtik. Hemen bakalım şimdi tekrardan keselim.
Belki güzel bir şey atar. Az öncekinden bir Yin Yang zırh çıkarmıştık. Haydi para çıktı. Bir efsunlu Yin Yang zırh. Yani ileride olur. Sura çarlarımız, onlara veririz. Basarız, belki satarız. İşimizi görecek gibi. Şöyle aşağıya bakıyorum. Evet, şurada uzaklarda spawn olmuş tekrardan. Hemen keselim onu da. Bakalım bize ne verecek. Böyle bir yani güzel sağlam bir şey verse. Yok abi, hiçbir şey vermiyor. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde tekrar yukarı bakalım. Belki spawn olmuştur tekrardan. Süreleri belli olmuyor. Hızlı bir şekilde gelebiliyor bazen. Evet arkadaşlar, C H beş geçtik. Evet, uzmanımız gene doğmuş. Bu şekilde uzman kesmeye devam edeceğiz. İhtiyacımız var. Olur ekstra yani dolunay vesaire düşerse bizim için iyi olur. En azından para kasmamıza yardımcı olur. Satarız. Belki düzgün bir şey düşer. Orta güzel olur. Onu satabiliriz. Biraz bize M kazandırır. Yani beş M on M kazandırırsa T R için gerçekten güzel rakamlar. Yani biz emek yaptığımız için bizim için iyi rakamlar. Normalde aslında hiçbir şey. Evet, bundan da hiçbir şey çıkmadı. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan C H atlayalım. Bakalım yukarıda var mı? Yukarıda yok. Hemen hızlı bir şekilde tekrar C H atlayalım. Evet arkadaşlar, hemen önümüze çıkmış. Uzmanımızı da keselim tekrardan burada. Al sana. Evet, şeytan surat hançer çıkardı. Bu kırk beş level sanırım yani Ninja'nın. Yani bir işe kırk levelmiş. Bir işimize yaramaz. Bakalım burada var mı? Spawn olmuş mu? Maalesef. Maalesef ki burada spawn olmamış. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Valla ben çok iyiyim. Allah'ın izniyle çarımızı kasmaya devam ediyoruz. Yani şöyle bakalım. Belki bazen şuraları falan da düşüyor. Tekrar C H atlayalım arkadaşlar. Bakalım uzman doğmuş mu? Evet. Uzmanımız doğmuş. Hemen şöyle bir şimşeği patlatalım ona. Kaçma gel. Hadi. Yok arkadaşlar. Bir de aşağı bakalım tekrardan. Evet, hemen şurada. İnşallah bundan güzel bir şeyler düşer. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Tak. Bir yıldırım patlattık. Yok abi. Uzmanlardan yana şansımız yok bugün. Vakit kaybetmeden C H'ye atlayalım. Normalde çarı ikinci köyde kasıyordum. Ama hilecilerden dolayı. Oh. Bak, bu belki iyi olabilir bizim için. İki tane vahşi uzman aynı yerde doğmuş. Sen de gel. Artık birinizden biri bir şey atar diye düşünüyorum. Biri yan kattı. Hadi dostum, sen de sıra. Senin sıran. Göster, yap şovunu. Yap şovunu. Lan Allah ya. Yani yemin ediyorum adamı kanser eder bunlar. Gerçi yukarıda çıkmıştı ama belki aşağıda ekstra bir tane daha çıkmış mıdır? Yok. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde tekrardan C H atlayalım. Bakalım uzman gelmiş mi? Şöyle bazen şuralarda çıkıyor. İlerlerde çıkabiliyor. Şöyle bakıyorum. Görünürde yok. Demek ki daha çıkmamış. Bir aşağı bakalım. Belki aşağı doğmuştur. Maalesef. Yani ya burada birisi kesti onu ya da olmadı. Neyse, tekrardan bir yukarı bakalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir C H atlayalım. Çünkü burası boş. Uzman doğmadı. Evet arkadaşlar, C H dörde geldik. C H dörtte de vallahi görünürde uzman falan yok. Aşağıda vardır inşallah. Haydi. Abi kimsecikler yok aşağıda. Kötü oldu. iki C H'de boş. Bir son bir kez daha. Evet, şurada spawn oldu uzmanımız. Bunu da keselim. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şeyler. Hadi inşallah güzel bir şeyler. Yapma ya. Abi gerçekten çok kötü ya. Hiçbir şey düşmedi. Tekrardan bir aşağı bakayım. Belki aşağıda da spawn olmuştur. Aşağıda spawn olmamış. Aha, şimdi oldu şansa. Bak bu şans olabilir. Hadi. Hadi bak, bu şans olabilir. Bu sefer patlatacağız. Oğlum ya. Patladık gene ya. Olmadı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan C H atlayalım. Evet arkadaşlar, C H beş geçtik. Uzmanımız burada doğmuş. Yok abi. Bundan da bir cacık atmadı. Bakalım aşağıdaki doğmuş mu?
Evet, doğmuş. Bizim için umut vaat ediyorsun. Lütfen güzel bir şeyler at. Sana güveniyoruz. Yani bütün Metin iki severler olarak hadi artık yap gözünü sevmişler. Lan oğlum ya. Maalesef arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece Yin Yang zırh attı. O da artı üç. Gerçi bir, bir efsunlu attı. Yani onu büyük ihtimalle kullanacağız. Evet arkadaşlar, C H altıya geçtik şimdi. Abi sen kimsin ya? Sen kimsin gözünü sevdiğim. Evet abi, burada bir adam var. otuz dört level. Sanırım bu da uzman koşturuyor. Evet, burası boş. Yani büyük ihtimalle kesmiş olabilir. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Bu şekilde uzman avlamaya devam edeceğiz. Bir, bir taraftan da kasılmaya devam edeceğiz. İnşallah güzel bir item düşüreceğiz kendimize. Hani zırhımız falan zaten ayarladık. İkinci köyden düşürdük ama bir tek silahımız eksik. Silah olarak da düşürmemiz lazım bir şeyler. Çünkü yani bu genç kahramanlık silahıyla bir yere kadar gidiyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Hatta bildirim butonuna basarsanız da beni çok mutlu edersiniz derken videoyu sonlandırmadan önce şurada bir arkadaşı gördüm. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım abi. Evet, Vahşi uzman burada doğmuş. Onu da keselim. Hadi bakalım. Son darbe. Abi, abi ölümcül plak düştü. Bakalım bir şey var mı? Boş. Su yelpazesi zaten alamıyoruz. Yani ölümcül plan bizim için hiçbir şey yok zaten. Burada bu da zaten yirmi beş levelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine başaramadık. Arkadaşı yakaladık ama maalesef şey düşüremedik. Gene bir şey kopartamadık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz bir şey varsa, eğer yapmamı istediğiniz bir şey varsa onları kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Abi bu videodan çıkamayacağız sanırım. Bir uzman daha düştü. Bunu da keselim. Hadi bakalım. Sen umut vaat ediyorsun. Şöyle sadece skill atacağım. Abi. Abi bu ne? Evet, artı dört malahit düştü. Ya şimdi şurada şunu atalım. Bununla çok işimiz olmaz. Tahta ayakkabı da atalım. Şu Yin Yang zırha bakalım belki. Hadi bakalım. Abi büyüye karşı dayanıklılık on düştü. Evet. Bunda da çan savunması vardı. Güzel yani itemler <laughs> düşmeye başladı. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Geliyor. Kusura bakmayın arka arkasına. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi eğer yapmamı istediğiniz bir şey varsa oyun içinde ya da farklı oyunlarda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna